Herkese benden fizik alanından merhaba arkadaşlar. Yayın Denizi Fark T Y T deneme setimizin yedinci denemesinin video çözümüyle beraberiz arkadaşlar. Bakalım buradaki sorularımız nasılmış? Birinci sorumuz <clears throat> eşit kütleli X ve Y cisimleri K ve L kaplarında şekil birdeki gibi durmaktadır diyor. K kabına yirmi santimetre küp, L kabına kırk santimetre küp su konulduğunda kaplardaki su seviyeleri şekil ikideki gibi olmaktadır. Suyun ve cisimlerin sıcaklıkları eşit olduğuna göre X ve Y cisimlerinin öz kütleleri oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar ilk kabımıza biz ne kadar su ilave etmişiz buradan? yirmi santimetre küp su ilave etmişiz. İkinci kabımıza L'mize ne kadar ilave etmişiz? kırk santimetre küp su ilave etmişiz. Sonra bakın K'daki yükselme ne olmuş? otuz santimetre küp. Bunun yirmisi su ise X'e kalan nedir arkadaşlar? on santimetre küp. Buradan bu kimin hacmi diyebiliriz? V X cisminin hacmi diyebiliriz. İkinci kaba geldiğimizde su yüksekliği yani hacmi toplam hacim su X ve Y beraber yetmiş olmuş. X'inki kaçtı arkadaşlar? on olarak bulduk. E bizim buraya koyduğumuz kaçtı? kırk. X'inki on, elli. Geriye kalan yirmi kimindir o zaman arkadaşlar? Y'nin hacmidir diyebiliriz. Burada Y sıvısının hacmi de ne geldi? yirmi santimetre küp. Şimdi toparladığımızda V X'imiz on santimetre küp. V Y'miz yirmi santimetre küp oldu. Yoğunluk oranı sormuş. Yoğunluk kütle bölü hacim oranından bulunuyordu. Bize kütlelerin eşit olduğunu söylemiş. Eşit kütle, M kütlesi alalım arkadaşlar burada. D X'imizin yoğunluğu nedir? M bölü on santimetre küp. Y'mizinki nedir arkadaşlar? Y için yazarsak Y'mizinki de M bölü ne? yirmi santimetre küp. Taraf tarafa böldüğümüzde oranımız kaç geldi? iki. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuz arkadaşlar. Ucu tıpa ile kapatılan ve içerisinde hava olan bir şırınganın pistonu havanın sıcaklığı değişmeyecek şekilde yavaşça itiliyor. Yani bu yönde bir aslında F kuvveti uygulamışsınız, değil mi? Buna göre aşağıdakilerden hangisi şırınganın içerisindeki havanın basınç değişimini en doğru şekilde açıklar? Aslında mantık nedir arkadaşlar? Burada siz şırıngayı ittikçe ne yapıyorsunuz? Havanın hacmini azaltıyorsunuz, değil mi? Şöyle düşünebiliriz. Biz gazlarda basıncı P V eşittir N R T, yani burayı ne kabul ediyorduk? Sabit kabul ediyorduk. Şimdi siz bu kuvvetle pistonu ittiğiniz zaman ne olacaktır? Hacim, gaz hacmi azalacaktır. Gazın hacmi azaldığında basıncı artacaktır, değil mi? Şimdi neyi söyleyebiliriz? P gaz artar ve P gaz arttığında ne olur? Gaz molekülleri kap yüzeyine daha sık çarpmaya başlar. Yani buradaki basınç artışını moleküllerin çarpma sıklığından ölçebiliyoruz. Doğru orantı. Cevabımız ne oldu o zaman arkadaşlar? E şıkkı. Neden? Basınç artar. Çünkü hava molekülleri şırınganın iç yüzeyine daha sık çarpar olmuş oldu. Güzel bir soru, bilgi sorusu basınçla alakalı. Yani arkadaşlar zaten basınçtan bak unutmayın. Eski müfredatta olduğu gibi formüllere gömülmeyin arkadaşlar. Yani basıncın günlük hayattaki e, özelliklerine, kullanım alanlarına bakmanız gerekiyor. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Üçüncü sorumuzda demiş ki sürtünmeli yatay düzlemde bulunan cisim F bir ve F iki kuvvetlerinin etkisinde ok yönünde sabit hızla gidiyor. Yani bu yönde V eşittir sabit hızla gidiyor. Biz neyi biliyoruz? Hızımız sabitse ivmemiz sıfırdır. F net eşittir M A'da, değil mi? F net eşittir M A'da sizin ivmenizin sıfır olması net kuvvetinizin de ne olması anlamına gelir? Sıfır. Şimdi bizim net kuvvetimiz sıfır olacaksa eğer ve bu yönde hareket ediyorsam sürtünme kuvveti neye tersti arkadaşlar? Hareket yönüne. Bakın şu yönde bir F S oluşmuş oldu. Ne yapacağız o zaman? F bir dediğimiz kuvvetimiz bizim neye eşittir? F S artı F ikiye eşittir diyebiliriz. Buradan yapacağımız yorum nedir? Matematiksel olarak F bir F ikiden büyük. Aynı zamanda F bir de neyden büyüktür? F S'den büyüktür. Şimdi F iki ve F S arasında kesin bir yorum yapamayız. Bakın F S eşit F iki olabilir, değil mi? F S büyük F iki olabilir. F iki büyük F S'de ne olabilir? Olabilir. Bunlar bizim ihtimallerimiz. F bir büyüktür F iki. Doğru. Bunu kesin söylüyoruz. Zaten bize neyi sormuş? Olabilir sormuş arkadaşlar. Kesinlikle aramayalım. Cisme etki eden sürtünme kuvveti F bir kuvvetinden küçüktür. Evet, bu da doğru. Cisme etki eden sürtünme kuvveti F iki kuvvetinden büyüktür. Olabilir dediği için neydi? F S F ikiden büyük olabiliyordu. Cevabımız hepsi, yani E şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar yine bir enerji sorusu var. Şöyle bize bir sistem vermiş. Muhammed düşey kesidi şekildeki verilen yol boyunca sabit sürat. Bakın bunu unutmayalım. Yani buradan da bir V süratiyle, buradan da bir V süratiyle, buradan da bir V süratiyle, buradan da bir V süratiyle ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor, değil mi? Şimdi ben size burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Potansiyel enerjimiz, yani yer çekimsel potansiyel enerji ile ilgili. Şu bizim zeminimiz, değil mi? Şuraya zemin diyorduk.
Referans noktamız. Yani bu noktaya göre yorum yapacağız. Arkadaşlar sizin çekim ivmeniz nedir? Şöyledir değil mi? G dedik. Yani şöyle bu doğrultuda gidiyor G'miz. Şimdi siz eğer M kütleli bir cismi serbest bırakırsanız ne olacaktır? Burada yani sizin bildiğiniz ne? Şu aşağıyı bilmiyorsunuz genelde. Değil mi? Hep yorumlar üst tarafa göre yapıyorsunuz. Ne diyorsunuz? Referans noktasına zemine yaklaştıkça yükseklik azaldığı için potansiyel azalır. Aslında öyle değil arkadaşlar. Siz burada çekim kuvvetiyle aynı yönde gittiğiniz için ne olacaktır? Potansiyel enerjiniz azalacaktır. Onu da yazalım. Çekim ivmesiyle aynı yönde gidilirse E P ne olur? Azalır. Bakın sorulara böyle bir yaklaşım gösterin. Yani sen aşağı yönde de gitsen bu referans noktasının alt tarafında yine ne olacak? Potansiyelin azalacak. Buradaki soru için çekim ivmemizin yönünü yine şöyle belirledik G'mizi. Bakın burada K'dan L'ye giderken siz çekim ivmesine ters yönde gidiyorsunuz. O zaman ters yönde giderseniz ne olur? Burada azalıyorsa burada E P artar arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? Çekim ivmesiyle aynı yönde gidiyorsunuz aşağıya doğru. E P azalır, değil mi? Burada da ne yapıyorsunuz M'den L'ye giderken? Çekim ivmesiyle aynı yönde gidiyorsunuz. E P yine ne olur? Azalır. Böyle düşüneceksiniz. Buna göre Muhammed'in aldığı yolla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? K L noktası, K noktasından L noktasına giderken kinetik azalır. Hayır arkadaşlar. Yani kinetik enerjimiz bir bölü iki M neydi? V kareydi. Ve soruda sana ne demiş? Sabit sürat. Burası hep sabitse kütlede değişmeyen madde miktarı. Senin hareket boyunca kinetik enerjin nedir? Sabittir. Bu o zaman yanlış. Ne olacak? Sabit olacak. Devam edelim. L noktasından M noktasına giderken mekanik enerjisi azalır. Mekanik enerjisi neydi? Kinetik enerjisi artı potansiyeliydi. Şöyle düşünelim. E mekanik, E kinetik artı E potansiyel diyelim. Şimdi sizin zaten kinetiğiniz hep sabit dedik. Şimdi nereden nereye gidiyorsun? L'den M'ye potansiyel ne oluyor? Azalıyor. Sağ taraf azaldığı için sol tarafta da mekanik enerjiniz azalır yargısı doğrudur. M noktasından N noktasına giderken E P azalır. Evet, burada çekim ivmesiyle aynı yönde, yani çekim alanında gittiğiniz için aynı yönde azalır. Üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? D şıkkı gelir. Gelelim <clears throat> beşinci sorumuza. <clears throat> Beşinci sorumuzda bir kişi toprakla temasta iken akım geçen çıplak tele dokunursa elektriğe çarpılır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmemiz gerekiyor. Biz akım için neler söylüyorduk? Şuraya yazalım. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru neydi? Akardı. Şimdi şuraya çizmeye çalışsak şöyle bir şey. Şurası işte bizim toprağımız gibi düşünsek. Burada bir neyimiz var? Cismimiz, yani kendimizi düşünelim. Burası toprağımız. Toprakta biz ne kabul ediyorduk potansiyeli? Sıfır kabul ediyorduk değil mi? Nötr kabul ediyorduk. Bize diyor ki temastayken akım geçen çıplak tele dokunursa. Burada bir siz akım geçen tele dokunursanız teldeki potansiyel sıfırdan farklı büyük olduğu için ne olacaktır? Teldeki akım sizin üzerinizden toprağa doğru geçecek ve elektrik akımına maruz kalıp çarpılacaksınız. Devam edelim. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bir kuşun yüksek voltajdaki kablosu üzerinde elektriğe çarpılmadan durması tek bir kablo üzerinde konmasından dolayıdır demiş arkadaşlar. Doğrudur. Tek bir kablo üzerinde olduğu için akım ne yapacak? Kuşun vücudunda dolanamayacak ve burada <clears throat> çarpılmayacaktır. O zaman birinci yargımız nedir arkadaşlar? Doğrudur. İkiye geliyoruz. Bir binanı binadan düşerken elektrik tellerinden birine tutunup havada asılı kalırsak elektriğe çarpılmayız demiş. Yine aynı mantık arkadaşlar. Yani siz e, tele tutunduğunuzda toprağa temas etmediğiniz için akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele geçmeyecek. Yani devamını sağlayamayacak ve elektriğe çarpılmayacaksınız. Burada ikinci yargımız da doğrudur. üç. Yüksek voltaja kapılan birini kurtarmak için çıplak elimizle bu kişiyi tutup çekmeliyiz. Bu yanlış arkadaşlar. Neydi? Yalıtkanla tutup çekmeliyiz değil mi? Yoksa e, biz de bir iletken olduğumuz için değil mi? E, dokunduğumuzda bizim üzerimizden akım akmaya devam edecektir ve elektriğe biz de kapılırız. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza. <clears throat> Burada çift cam olarak bilinen yalıtım camı binanın pencere kısmı boyunca ısı geçişini azaltmak için vakum veya gazla doldurulmuş bir alanla ayrılmış iki ve veya daha fazla cam pencere bölmesinden oluşur demiş. Buna göre hava ile birbirinden ayrılmış çift cama gelen tek renkli bir ışın izleyeceği yol aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir demiş. Şimdi şöyle yapmalıyız arkadaşlar burada. Şimdi havadan cama geçiyorsunuz. Yüzey normalinizi çizdiğinizde şimdi az yoğundan çok yoğuna geçtiğiniz zaman ışığınız böyle gitmek istiyordu ama azdan çoğa geçilirken kırılıp normale yaklaşacaksınız. Bakın yaklaşmış. Şimdi burada da normali çizdiğinizde yine bu da yüzey normalimiz. Burada ne olacaktır? Çoktan aza geçtiğiniz için kırılıp normalden uzaklaşacaksınız. Bakın bu da doğru.
Yine aynı şekilde havadan cama geçtiğiniz için kırılıp normale yaklaşacaksınız. Bu da doğru. Burada da arkadaşlar yine nedir? Camdan havaya çoktan aza geçtiğiniz için kırılıp normalden uzaklaşacaksınız. Bu da doğru. Cevabımız ne gelmiş oldu? A şıkkı gelmiş oldu. Yani olayın asıl mantığı neydi? Şunun üzerine kurulu, yani bir, iki, üç tane sistem vermesi önemli değil. Havadan cama geçtiğinizi düşünün. Şu sizin yüzey normaliniz olsun arkadaşlar. Yani yüzey normaliniz neydi? Dikti. Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Bir ışın gönderdiniz. Işığınızın tek bir ortam olsa böyle gitmesi lazımdı. Ama ne yapıyorsunuz? Az yoğundan çok yoğuna geldiğiniz için kırılıp normale ne yapıyorsunuz? Yaklaşıyorsunuz. O zaman camdan havaya geçişte de ne olur? Olayın tam tersi olur. Değil mi arkadaşlar? Burada ne olur? Yüzey normalini çizdiniz. Şurası doksan. Şunlar normaliniz. Işığınızı şöyle gönderdiniz. Normalde böyle gitmesi gerekirdi. Ama camdan havaya geçtiğiniz için kırılıp normalden ne yapmanız gerekiyor? Uzaklaşmanız gerekiyor. Mantık budur arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Yedinci sorumuzda. Yedinci sorumuzda bir gökkuşağı vermiş arkadaşlar bize. Yağmur damlasına giren güneş ışığı gökkuşağı olarak bilinen renk tayflarından oluş, renk tayflarını oluşturur demiş. Bu olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Damlaya giren güneş ışığı damlanın arka yüzeyinde yansır ve ön yüzeyinde kırılarak devam eder. Yani şimdi burada şu su damlası olarak düşünülürse şöyle çizmeye çalışalım. Su sonuçta şuralar ne? Hava ve hava. Değil mi? Şimdi şöyle düşünüyoruz. Sizin ışığınız şöyle geldi. Ne olacaktır? Havadan cam, e, suya girerken, az yoğundan çok yoğuna girerken kırılıp normalden ne yapıyordu? Normale yaklaşıyordu değil mi? Yani şöyle yaklaştığını farz edelim. Şuradan şöyle normal çizdiğimizi düşünürsek, yani şuranın merkezini şöyle bir yerde kabul ettik. Merkezden normal çiziyorduk değil mi küresel yüzeylerde? Ama bakın burada sudan havaya geçişte tam yansıma gerçekleşecek. Çünkü çok yoğundan az yoğuna geçerken tam yansıma olacak. Bakın şöyle tekrar içeride tam yansıma yapacak değil mi? O zaman birinci yargımız nedir? Doğrudur. <clears throat> İkinci yargımıza gelelim. Kırmızı en az kırılan, mor en çok kırılan ışıktır. Ne yapıyorduk? Şöyle havadan, değil mi, cama ışın gönderdiğimizde, hatta bunu şöyle daha rahat gösterebiliriz değil mi? Cam bir prizmayı düşünürsek, şu cam, şurası hava ortamı.
Siz buradan bir tek renk, yani beyaz ışık gönderdiğinizi düşünün. Beyaz ışığı tayflarına ayıracağız. İşte şuradan kırmızı, turuncu, sarı, şöyle yeşil, mor diye kırılıyordu değil mi? Bakın en çok mor kırıldı. En az kim kırıldı? Kırmızı. O zaman ikinci yargımız da nedir? Doğrudur. Su damlasının kırıcılık indisi her bir renk için farklıdır demiş arkadaşlar burada. Değil mi? Her bir renk için e, farklı olduğunu bakın. Mesela cama bir su damlası gibi düşün. Her bir rengi farklı kırdığı için. O zaman üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.